Çek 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 çek. İtmiş gibi yap. Biraz daha, biraz daha. Çekiyorum. Çektim. Tamam. Eyvallah. Cansın. Helal olsun dayı oğlum. Evet. Yönetmeni, oyuncusu, kastı, her şey tamam. Güzel senaryo. Tebrik ederim trafik zabıta. Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin trafik zabıta ekipleri güzel bir senaryo. Hemen anında. Bu çağda halen insanları aptal yerine koyan bu tür personeller olduğu sürece, bu personelleri yönetemeyen müdürler olduğu sürece, o müdürleri yönetemeyen daire başkanları olduğu sürece, o daire başkanları yönetemeyen genel sekreter yardımcıları olduğu sürece, o genel sekreter yardımcıları yönetemeyen bir genel sekreter olduğu sürece ve topyekün bu tüm müdürlükleri koordine edemeyen, yönetemeyen belediye başkanı olduğu sürece Malatya bu görüntülerden çok görür. Alın size senaryo. Alın Malatya Büyükşehir Belediyesi'nin fotoğrafı.